Slot'un en sağlam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım, balıkçıdayım. Yaklaşık 8000'lik bir kasam var. Yüklemeyi yaptım, oyunu açtım, beraber başlıyoruz. 75'lik beti kullanacağım. Bu 8000'lik kasaya bence gayet orantılı, ideal. Turboyu da açtım. Başlamadan önce sizlere şunu söyleyeyim. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Ben bu şekilde oynadığım yerleri paylaşıyorum. Bu tip oyunları hemen hemen her gün oynadığım için oynadığım yerin sorunsuz olmasına, sağlam olmasına, yani sıkıntı yaşamamak için <clears throat> güvenli yerlerden oynuyorum. Merak eden arkadaşlar için de paylaşıyorum. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler. Bugün güzel bir vurgunla dönelim. 8000'lik kasaya küçük bir kasa diyebiliriz aslında. Yani ben kendim için söylüyorum. Sizler demeyebilirsiniz. Bana göre küçük bir kasa. Hadi oğlum. Ufaktan bir ara ödeme de yaptı. Şöyle erken bir şekilde oyuna girebilir miyiz? Onun derdindeyiz şu an. Yaklaşık 40 tane spin çevirdik. İki scatter'lar bayağı geliyor. Lan hadi oğlum. Al bizi oyuna. Bu arada şunu söyleyeyim. Casino Dark Blue kanalından eğer güzel bir şeyler kazanırsak yorum yapan arkadaşlar arasından çekilişi yapıp harçlıkları dağıtıyoruz. Yani katılmak isteyen yorum yazmayı unutmasın. İstemeyen de yazmasın. <clears throat> Gerekli detaylarını da videonun açıklama kısmına eklerim. Oraya link falan da bırakabilirim. Yani onları okuyun. <clears throat> Şeyi soran arkadaşlar da var. Oynadığın yerin hediyesi, bonusu, free spin'i nasıl alınır? Nedir, nasıl kullanılır? Onları da yazdım. Ya oradan okuyun, buradan tek tek anlatacak şeyimiz yok. Onunla uğraşamayız. Son spinler artık. Yani başlar başlamaz gerçekten berbat başladık ya. Şöyle bir tık arttırdım, beti yükselttim. 87,5 devam. Hadi oğlum. Hadi aslanım. İki scatter'lar lan bayağı geliyor. Al abi bizi oyuna. Kasa bitti bitecek lan. İçinden geçti kasanın. Hala almıyor. Amına koyayım ya. Bu arada kanalıma yeni gelenlere de selamlarımı gönderiyorum. Yeni gelen arkadaşlara hepiniz hoş geldiniz şu an. Şu an oyundayız. Sonunda oyundayız. Kasanın 4'te 3'ünü yedi. 8000'lik kasa geldi 2000'e kadar. Ama buradan sağlam bir ödemeyle başlıyoruz. Sağlam bir ödemeyle başlıyoruz. 4800'lük yapıştırdık. Kasayı 7 7 7. Buradan hadi oğlum devam. İkinci spin, ikinci resim. Artı 10 da kapabiliriz. Artı 10 da alabiliriz şu an. Bayağı hareketlendi.
Bunları boş geçtik. Son 5 spin. Lan gönder oğlum. Son 4. Amına koyayım ya. Lan indir şu resimleri orospu çocuğu, indir lan. İlk iki spin'e iki tane resim attı. Devamını bomboş geçtik lan. Amına koyayım be. Buradan deli etti ya beni. Buradan deli etti. Ama hızlı bir şekilde şu an bayağı bir açıldı. Tekrardan oyundayız. Gönder bakayım. Hadi yine resimle başlayalım lan oğlum lan lan. Hazır bu kadar açılmışken vurgunu yapmadan gitmeyiz. Oo. Şu an büyük balıkları hep boş geçtik. Balıksız yere resim attı. Piç. Lan at oğlum bunları ver artık lan. Yaraladık oyunu. İkinci spin, ikinci resim sonunda dinamitle beraber. 3 tane büyük olsun. Güzel, güzel, çok güzel, çok güzel. Adamsın. Adamsın. 4000'de buradan koyduk. Bir anda 11.000'e getirdik kasayı. <clears throat> Bakalım son 4 spin neler olacak? Resimlerin devamı gelecek mi? Pek sanmıyorum ama pek sanmadığım yere güzel, güzel. Bu totemler işe yarayacak. Bu totemler işe yarayacak. Devam. Bir resim de buraya. Aslanım benim. Koyduk abi, koyduk. Koyduk. Çarpı 2'yi kasaya koyduk. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şu an hesaplamayalım. Bereketi kaçmasın. Devam. Ama 12.000'in üzerine çıktık. Gördüğüm kadarıyla. Ver oğlum güzel bir şeyler daha buradan. Yap sağlam bir ödeme. Coştur bizi. Çok bir şey istemiyorum. Şöyle bu tip balıkların olduğu tek bir yere bir tane resim işimizi görecektir bizim. Son 5 spin. Son 4. Hadi oğlum. Yapıştır amına koyayım be. Lan ver lan. 10 tane spinden bir tane resim çıkmaz mı amına koyayım? Ya siktir git ya. Allah'ım ya Rabbim. Verdiği yere bak, vermese daha iyiydi. Küfür gibi oldu resmen. Küfür gibi oldu. Sağlık olsun. Hakkını da yemeyelim. Güzel bir ödeme aldık. Kasa bir anda 12.000 13.000 aralığına geldi. Şimdi asıl beklentimiz, yani benim beklediğim şey, bu kasa 10.000'in altına düşmeden veya en kötü ihtimal 9-10.000 aralığından tekrardan oyuna girip yine aynı civarda bir vurgun yapıp katlamak, katlaya katlaya devam etmek. Scatter'larda iki tane iki tane geliyor. İkişer ikişer geliyor. Ver oğlum üçüncüyü, al oyuna. Oyunu almadan önce size şeyden bahsediyordum. Yeni gelen arkadaşlara selamlar demiştim.
Abone olursanız, videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Zaten abone olursanız bu oyunlar hakkındaki gelişmeleri, etkinlikleri, olumlu olumsuz her şeyi anlatıyoruz, konuşuyoruz. O açıdan sizler için de iyi olur. Veya herhangi bir sorun yaşarsanız güzel, güzel 9300'den oyundayız. 9300'den oyundayız. Herhangi bir sorun yaşarsanız, aklınıza takılan bir şey olursa yorum yazmaktan, bana sormaktan çekinmeyin. Yazın, sorun veya Skype üzerinden de ulaşın. Kanalın hakkında kısmında var. Hadi bakayım. Birinci resim düştü. Oo, anlamını sikeyim, 175 binlik balık kaçtı gitti. Yani bu ödeme gayet güzel ama az önceki yeri gördükten sonra sevinemedim ya. Buna sevinemedim. O kadar büyük bir ödemeydi. İkinci resim çok güzelsin. Çok güzelsin. Şu an bayağı bir iştahımızı arttırdı. 2300 de buradan verdi. Üçüncü resmi aldık. Adamsın lan. Adamsın oğlum, devam. Bozma. Bu tempoyu bozma. Bu ritmi bozma. Biz bir resim daha düş, çarpı 2'yi ver bize. Çarpı 2'den bize borcum var. Az önce ödeme yapmadın oradan. Bu sefer yapacağını düşünüyorum. Tabi resim gelirse düş, düş, düş. Son spin. Ananı sikeyim lan. Lan son 4-5 spinden nasıl düşmezsin bir resim. <clears throat> Bozmuyorum, bu betten devam. Bu bet bize uğurlu geldi. Zorlayalım. Dibini sıyıralım. Oo, işte beklediğim şey buydu. Bugün hiç ara ödeme yapmamıştı. Ara ödemenin sağlamından, en iyisinden yaptı. Arkadaşlar ben daha da fazla şansımı zorlamak istemiyorum. 8000'lik kasayı 17.000 yaptık. Çok da güzel katladık. Bundan sonrasında riske atmam. Beni buradan izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.